Obradoviç.
Efsane.
Jasikevicius.
Önce çok büyük oyuncu ve şimdi çok büyük olacak antrenör adayı diyebilirim.
Euroleague.
I feel devotion. <laughs> Değil mi? <laughs> Aynen.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe'de her şey var. Aşk var, hüzün var, mutluluk var, her şey var.
<laughs>
Aşk öyle ama.
<laughs> Bizim için.
Yani hem nefret hem hüzün.
E tabi. Kesinlikle öyle.
Ataşehir.
Evimiz.
Abdi İpekçi.
Çok güzel maçlarımız oldu. Orası da unutulmayacak salonlardan biri.
Galatasaray.
<laughs> Ezeli rakip.
<laughs>
Evet, evet, evet.
Rakibimiz ezeli rakip.
Ezeli rakip.
İkisi birbirini var ediyor ya. Fenerbahçe öyle, Galatasaray öyle, Beşiktaş öyle.
Zaten o, e, tabii kesinlikle öyle.
Ya dualite
Kesinlikle öyle.
Kesinlikle öyle.
gibi. Ben çok benzetiyorum dualiteye ya iki takımı.
Olmaz olmaz. Evet.
Birbirlerini var ediyorlar. Çünkü öteki olmasa öteki olmayacak gibi sanki.
Tabii ki.
Yani şöyle bir e, düşünürsek bir sezon Fenerbahçe yok, bir sezonda Galatasaray yok diyelim.
Tatsız olur.
Evet. Tabii.
Atıyorum ligden çıksınlar. Ne keyfi olacak?
Tabii canım.
Bir sezon Beşiktaş yok diyelim. Ne keyfi olabilir?
Yok abi. Tabii kesinlikle.
Evet. Ben seviyorum rekabeti.
Ya olmaz zaten, keyfi olmaz bence. Onlar birbirlerini büyüten camialar. Yani çınarlar onlar.
Bence de kesinlikle katılıyorum.
Tabii.
yüz yılı aşmış takımlar.
Aynen öyle.
Kimler gelmiş, kimler geçmiş ama hala büyük takımlar ayaktalar.